Ödemeler için bir yol haritası var. İlk etapta her çiftçi alamayacak ama özellikle kimlik numaralarının son hanesine göre belli bir sıralamayla destek talebinde bulunan bütün çiftçilerin hesaplarına paralar yatacak. Öncelikle şunu söyleyelim. 1 milyon 108 bin 599 çiftçi söz konusu ödemelerden faydalanabilecek. Rakam toplamı itibariyle aslında 3 milyar 582 milyon 67 bin 553 lira. Ancak bunun elbette kendi içerisinde alt başlıkları da söz konusu. Örneğin alan bazlı ek girdi desteğine başvuranlar 3 milyar yaklaşık 268 milyon liralık bir ödeme alacaklar. Ya da mazot ve gübre desteğine başvuranlar 313 milyon 860 bin 407 lira alacaklar. Ve hayvan gen kaynakları desteğine başvuranlarsa 484 bin 685 lirayı alacaklar. Şimdi gelelim bu kimlik numarası işine, çünkü burası oldukça önemli. Kimlik numarasının son hanesi 024 olanlarla vergi kimlik numarasının son hanesi 0123579 olanlara dün itibariyle saat 18 itibariyle ödemeler yapılmaya başlandı. Ama bunların dışında kalanlar, yani kimlik numarasının son hanesi 6 ve 8 olanların ödemesi ise 22 Nisan tarihi saat 18'den itibaren başlayacak. Kısa bir süre sonra bütün çiftçiler de desteklenmiş olacak hükümet tarafından.